E, Bodo maçı demişken sen e, Michael Oliver yönetecek dedik. İlk bölümde son dakika bilgisi olarak paylaşmıştık. Burçin Keskin bizimle birlikte şimdi. E, Türkiye Futbol Federasyonu eski hakem işleri müdürü. Aynı zamanda UEFA danışmanı. Burçin Keskin, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Koraycığım. Onu e, konuklara da selam söylüyorum.
Evet, Onur ve Cem Kerpiççiler bizimle birlikte. Michael Oliver ataması, e, UEFA bu karşılaşmaya bayağı önem vermiş diye düşündük biz ama sen neler aktarırsın?
Evet. E, valla çok doğru söyledin bence e, Koray. Zaten biliyorsun Michael Oliver daha dün e, bütün hepimizin merak ettiği Liverpool Manchester United maçını yönetti. E, orada da başarılı bir performans gösterdi zaten. Şimdi e, Michael Oliver dediğimiz zaman e, açıkçası dünyanın en iyi hakemlerinden birinden bahsediyor oluyoruz. E, kırk yaşında elit hakem. İngiltere'de şu anda iki tane çok öne çıkan hakem var. Biri zaten Michael Oliver, diğeri de Anthony Taylor. Yani İngiltere'deki derbi maçlarına baktığımız zaman hemen hemen e, çoğunda bu iki ismi görüyoruz. Hatta şöyle bir ilginçlik var. E, FIFA turnuvalarında Michael Oliver biraz daha önde, UEFA turnuvalarında ise Anthony Taylor birazcık daha önde. O nedenle şu anda kapışıyorlar açıkçası. E, hakemin İngiltere'de yönetmiş olmadığı final neredeyse kalmadı. Yani iki kere F A Cup finali yöneten bir hakemden bahsediyoruz ki bu çok nadirdir. E, birinci lig playoff'u, Championship playoff'u, ondan sonra U E F A'da Süper Kupa playoff'unu yönetti. E, Süper Kupa maçını yönetti. E, şöyle e, toparlayayım. Şimdi e, İngiliz hakemleri, özellikle bu seviyedeki bir hakem bu e, maça atanıyorsa senin de biraz önce söylediğin gibi UEFA maça çok önem veriyor demektir. Ve e, bu tip hakemler e, Koray daha çok m, saygı kavramı üzerine çok e, dikkatli davranırlar. Ne demek bu? Yani bir kere Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray Bodo maçı, e, Avrupa'nın hakikaten önemli maçlarından bir tanesi. E, organizasyona bir kere oyuncuların ve e, kulüplerin saygılı olmasını beklerler ve isterler. Ondan sonra oyun içerisinde oyuncuların organizasyona saygılı olmasını ve ona göre davranmalarını isterler. Kendisine saygılı davranmalarını isterler. Bir kere bunu e, bizim oyuncularımızın ve teknik alanımızın e, aklından çıkartmaması lazım. Şimdi e, burada tabii ne çıkıyor ilk ön plana? İtiraz konusu. Yani e, itirazlara çok e, hoşgörülü bir hakem değil tabii ki. Belli bir tolere limitin üstüne çıktığımız zaman cezalandırılacağız demektir. Hatta teknik alan için de bu geçerli. E, hemen burada naçizane Okan hocamıza bir tavsiyede bulunalım. Hatta dün doğum günüydü. Onu da tekrardan kutlayalım. E, umarım doğum günü hediyesi olarak Galatasaray'da bir galibiyet verir. E, ama e, itiraz seviyesini bazen e, o tolere edilebilir limiti aşabiliyor Okan Hoca. Eğer aşarsa bu maçta sarı kart göreceğini e, kendisine hatırlatmamızda fayda var. Aynı şekilde oyuncular için de bu geçerli.
Ondan sonra e, biraz sert bir oyuna hazırlıklı olmamız lazım ki e, hep e, söyledik, e, Liverpool maçından biraz daha zor bir maç olmasını bile bekliyoruz. E, bu e, Bodo Glimt maçının. Çok diri, çok genç, çok koşan, e, sert bir takım. Yani bu sertlikte oynayacak bir takıma e, bizim de sertlikle karşılık vermemiz gerekir. Ve e, Michael Oliver da birazcık daha e, zaten İngiliz futbolunu da hepimiz biliyoruz, sertlikle oynanan bir oyun. E, buna ayak uydurmamız şart diye düşünüyorum. Şimdi sert oyun deyince e, bazen e, kavram çatışması olabiliyor. Yani faul fauldür e, diyen de olabiliyor. Ancak şöyle bir ayrıntı var burada. Hareketlerin odağında top olduğunda e, bu tip hakemler, özellikle İngiliz hakemleri birazcık daha sertliğe izin veriyor. Ama bu demek değildir ki sizin odağınızda top yokken veya geç müdahale yaptığınızda aynı sertlikteki müdahaleleri devam ettirirler. Hayır. Burada önemli olan nokta zamanlama ve odağında top olan müdahaleleri daha fazla yapmak. Buna dikkat etmemiz lazım. Bir de oyuncularımızın çok fazla kolay bir şekilde kendilerini bırakmamaları lazım. Bir de temasları çok göstermeye çalışmamaları lazım. Şimdi bu maçla ilgili e, bir iki tane daha önemli ayrıntı var. Onları da hemen paylaşayım. Şimdi karşılaşmanın V A R hakemi İskoçya'dan Andrew Dallas. Hatta e, çoğumuz biliyoruzdur. Babası Hugh Dallas çok e, ünlü bir eğitimci. Hatta ülkemizde de görev aldı. Onun oğlu e, çarşamba akşamki maçın V A R hakemi olacak. Gözlemci de ilginç bir şekilde e, İskoçya'dan e, William Young. E, bu mesela atama e, bizim ülkemizde olsa, yani bir metafor yapsak sabaha kadar tartışılır. Ama daha farklı bakıyorlar olaylara e, Avrupa'da. O nedenle e, bakın V A R hakemi e, İskoçyalı, gözlemci İskoçyalı, hakemler İngiliz. O nedenle birazcık daha bizim de belki mantalitemizi değiştirmenin e, zamanıdır'ın en güzel göstergesi. Yine e, ilginç bir ayrıntı vereyim. Michael Oliver'ın babası da hakem. Hatta e, bir söyleşisini dinlemiştim Michael Oliver'ın. O da o zaman şey demişti: hayatımdaki en e, güzel, en keyifli günlerden birinde ben e, bir final yönetiyordum. Ertesi günde babam başka bir final yönetiyordu dedi. Yani bu babadan oğula hakemlik olur mu diye çok fazla söyleyenler var. Bakın, babadan oğula hakemlik olur. Buradaki en önemli nokta iyi hakem olmaktır. Kaliteli hakem olmaktır. Sistemin doğru işlemesidir. Yoksa babadan da hakem olur, amcadan da hakem olur. Bunun da bir kere daha altını çizelim. Michael Oliver şu anda babası hakemken e, İngiltere'nin en ünlü hakemlerinden bir tanesi ve e, bizim maçımıza geliyor. Yine e, bir ufak ayrıntı vereyim. Bodo'nun belki de tarihteki en önemli maçını geçen sene e, Avrupa Ligi'ndeki çeyrek final ilk maçını yönetmişti e, Lazio'ya karşı ve Bodo e, iki sıfır kazanmıştı bu maçı. Yani Bodo e, Glimt ve oyuncular e, çok güzel anılarla hatırlıyorlar e, Michael Oliver'ı. Bu onlar için birazcık daha pozitif bir motivasyon olabilir. E, ancak dediğim gibi her şey e, yarın e, sahada belli olacak.
Evet.
Umarım bizim oyuncularımız da hem bu saygı kriterlerini hem de hareketlerindeki zamanlamalara dikkat ederler e, ve çok zor bir maçı lehimize döndürebiliriz.
Evet. Ee, Oliver, Michael Oliver'ın bu maça atanmış olması son sorum olsun Burçin Keskin. Ee, Galatasaray için sence bir dezavantaj mı? E, şu açıdan söylüyorum. Şimdi deneyimli bir hakem bir kere seyirci tribün baskısından etkilenmez kolay kolay, değil mi? Bu bir. İkincisi Bodo temaslı oyunu seviyor.
Bravo.
Aslında deplasman takımı için ideal bir atama diyebilir misin? Yoksa Şampiyonlar Ligi seviyesindeki hakemlerin hiçbiri zaten bunlardan etkilenmez mi diyorsun?
E, ya genelde etkilenmez Koray ama bence e, doğru noktalara temas ettin. Yani e, Galatasaray seyircisinin maçı ne kadar etkilediğini hepimiz biliyoruz. Çok güzel bir atmosfer oluşturuyorlar. Ama İngiliz hakemler hakikaten bu tip e, atmosferlere alışkınlar. Michael Oliver da bu seviyelerde çok maç yönetti. Hatta e, Fenerbahçe'nin Sevilla ile oynadığı e, rövanş maçını yönetmişti galiba hatırlıyorsam. Orada da mesela seyirciden çok fazla etkilenmemişti. Dediğin gibi deplasman takımları için biraz daha avantaj sağlayabiliyor bu tip hakemler. Ama ben hep olaya şöyle bakıyorum açıkçası. Eğer çok iyi bir hakem geliyorsa size, o size her zaman için avantajdır. Siz eğer doğru oynarsınız, doğru müdahaleleri yaparsanız, yanlış kararların yüzdesi azaldığı zaman oyuna odaklandığında farkını ortaya koyabilecek bir e, atmosferle karşılaşabilirsin. O nedenle ben her zaman için Koray iyi hakem e, en doğru hakemdir derim. Allah hakem şansı versin hem Michael Oliver'a hem de Galatasaray'a.
Evet, Burçin Keskin teşekkür ediyoruz. Gayet detaylı bir şekilde konuştuk. Ağzınıza sağlık. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Konuklara da selamlar tekrardan.
Selamlar. Teşekkür ederiz. Michael Oliver'ı analiz ettik. Ee, Burçin Keskin'le birlikte ilk bölümde de konuşmuştuk. Ee, Galatasaray'ı noktalıyoruz şimdi. Ee, temsilcimize başarılar diliyoruz Bodo karşısında.